Kırmızı geçme vakti. Gel bakalım. Ah. Gel. Abisi gel. Gizli geçit buradan. Oradan mı? Buradan buradan, Hayır, buradan. buradan. gel. Birlikte. Tamam gel birlikte gideceğiz. Oradan geçiş var. Hadi yürü yürü sen bana yol göstereceksin. Oradan değil. Önce buradan geçelim. Maviye tamam maviye birlikte geçeceğiz. Hadi bakalım. Ya. Önce buradan buradan gizli geçide geldik. Çabuk kaybolmayalım. Burada. Evet. Hızlı gitme, yavaş git. Ben seninle yetişemiyorum. Ha, merdiveni bulduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam, sen çık bana yol göster. Geliyorum. Tamam, biz gizli geçitten geçerek mavi kaydıraktan kayacağız. Beni bekle beni kay bakalım ben buradan çekeceğim seni. Hadi gelin yanıma gelin başka kaydıra. Şimdi sarıdan. Şimdi sarıdan. Hadi bakalım. Hadi kay. Ben kaymayacağım bana göre değil. Hadi. Bravo. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben oraya geleceğim. Sen de oraya gel. Başka şeye bineceğiz. bekledim o kadar sene. Gelmedim. Burada ter içinde kaldım Emirhan. E ama ben çok bekledim. indim artık. Başka şeye mi gitsek acaba? İyi hadi geç. Yol göster. Hadi. Hadi yol göster. İleriden git birazcık. Tamam oradan evet merdivenden çıkalım bu sefer. <laughs> Beni bekle göremiyorum. Kaldır, evet. Ömeri kaldırma. Ömeri kaldırma. Ömeri kaldırma Hadi, Hadi gel gel. Başka yerden gel. O abi kaldırmaz. Buradan geç. Bak bak gel. Şundan git gel. Bir, iki, üç, dört. Bir daha gel. Dört, üç, iki, bir. Turuncuya git ben geliyorum aşağıya. Hemen kayma. Efendim. Oynuyorsun. He? Oradan evet oradan git ama bekle. Hayır buradan buradan. Bak bak. Tamam. Hadi bir daha yap.